Günaydın arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yine bir bayram sabahı. Babam var. Baba bu saatlerde yüzüm pek gülmüyor. <laughs> Ama bir sürü yorum gelecek baban niye gülmüyor diye.
<laughs> Biliyorum oğlum işte ya.
<laughs> Eyvallah arkadaşlar, e, köydeyiz. Allah'a çok şükür yine bir bayram sabahına erişmek nasip oldu. Şu anda beş elli üç saat, altı sıfır beşte bizim bayram namazı var. Hızlı bir şekilde bizim camiye gitmemiz lazım. Doğru mu baba?
Doğru.
Emir uyanmadı. Bu sene olmadı. Hadi gidelim baba gel.
Gidelim oğlum.
Baba bugün elektrikli bir otomobille gideceğiz.
İnşallah.
Tesla'ya ilk binişin herhalde baba.
Evet, evet.
Buna hiç binmedin.
Bilmedim.
Dur onun bir şarjını kapatmam lazım. Geçen sene bununla gitmiştik. Bu sefer Tesla. Burayı mı baba?
İyi, iyi oğlum.
Bas baba oraya. Ha, nasıl, kolay mı?
Çok kolay, tamam.
Vallahi mı?
Tamam oğlum.
Tamam, sen çözdün Tesla'yı o zaman.
Evet.
Hadi iniyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bayramınız mübarek olsun. Hocam bayramınız mübarek olsun.
Allah kabul etsin.
Bayramınız mübarek olsun. Sağ olun. Bayramınız mübarek olsun. Kutlarım, bayramınız mübarek olsun. <laughs> Babacım şükür kavuşturana.
Çok şükür oğlum. Bu bayramı da gördük inşallah.
Çok şükür babacım. Hadi eve gidelim.
Allah'a şükürler olsun.
Bayram kahvaltısı hazır. Vallahi inanılmaz güzel şeyler var. Alara bayramlıklarını giymen lazım. Emir bayramlığını giymen lazım çünkü para toplayacaksın. Sırada ne var anne?
Yumurta var mı?
Bunlar bizim köyün yumurtaları.
Evet.
Bizim tavukların.
Tavuklar.
Burada gördüğünüz her şey. Bunları da biz yetiştiriyoruz. Bir tek domatesi almıyoruz herhalde.
Salata bizim.
Emir gördü mü oğlum onları?
Bak Emir bak bak.
Alayım mı?
Al al sen.
Hadi git al bakalım, topla. Çiftçi Emir.
Hah, aferin oğlum.
<laughs>
Hah, bir daha al oğlum oradan.
Salata bizim aynen. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Geldik işin para kısmına. Baba paralar hazır mı? Sen paraları hazırla baba.
Aynen, sen paraları hazırla.
<laughs>
Bayramı mübarek olsun.
El öpmeyeceğim bana.
Ben sevmiyorum öyle.
Yok. <laughs>
Al oğlum para.
Vay be, babadan para aldık.
Al oğlum para. <laughs> Bayram mübarek olsun babacığım.
Çok bayram görün. Allah milletimizi olmadan.
Al sen de çok al.
Bayram mübarek olsun anne.
İlla yüz dedim ha. İlla yüz diyor.
Bayram mübarek olsun.
Çok bayram görüyorum.
Ay Emir. Emir gel anne. Emir kalk.
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok bayram görüyorum.
Ömer dedenden harçlık al.
Çocuklarımla.
Gel dedenin elini öp. Öp dedenin elini, harçlık al. Baba elini uzat, elini uzat, elini öp.
Senin bayramın da mübarek olsun.
Öp dedenin elini.
Oy kurban ederim. Oy gel gel seni gel.
Hadi sen de dededen harçlık al. Koş kalk ya.
Seni öpeyim gel. Al oğlum.
Ömer git babaanneden harçlık al.
Şimdi vereceğim ben sana. Vereceğim ben sana.
Babaanne, babaanne, babaanne.
Çok bayram gör.
Ben size para vereceğim.
Çok bayram gör. Sağ ol, Allah razı olsun. Al Emine. Emine.
Emir şuradan gel. Gel oğlum. En baştan gel. Şu tarafa gel oğlum. Gel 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 en baştan ha.
Gel, çok bayram gör.
Bayram mübarek olsun. Hadi öp oğlum. Aferin. Al kızım. Emir al al al.
Al Emir.
Emir, Ömer gelin.
Al amcam.
Evet.
Benim de elimi öp. Benim de elimi öp.
Daha güzel daha.
Öp. Aferin.
Alara'nın biri Alara'nın biri Alara gel, elimizi öp. Elimizi öp kuzum gel. Öp elimizi, bayramlaşıyorsun gel. Para toplayacaksın.
Al senin de.
Ha, öp elini. Ve şimdi babanın elini öp.
Alacağım, bekle.
Al kızım. Amca, amca, amca unuttun mu amcayı?
Amcanın elini öp.
Al kızım.
Ha, halasının elini öp.
Babacım ben para almaya alışık değilim. <laughs>
Hayır abi.
Şunu da benden babacım. Anneciğim bu da senin.
Teşekkür ederim oğlum.
Allah iyiyim.
Çok
Buyur abi.
Ben çok alışık değilim para almaya.
sağ ol, Allah razı olsun.
Bayram harcı vermedim ben sana.
Tamam mı? İyi hadi hayırlı bayramlar.
Hadi Allah tekrarını nasip etsin.
Çok bayram görün oğlumuzun.
Kurban bayramı vazifesini getirmek için almış olduğun kurbanın vekaletini bana verir misin?
Veriyorum.
Oğlum askere alır gibi soruyorsunuz.
Ama öyle söyleniyor abi.
<laughs> Doğru doğru pardon.
Almış olduğun kurbanın vekaletini bana verir misin?
Tamam. Veriyorum, veriyorum.
Almış olduğun kurbanın vekaletini bana verir misin?
Veriyorum oğlum, veriyorum.
Aldım, kabul ettim, Allah kabul etsin.
İnşallah.
Şimdi sıra sende abicim.
Sor abicim.
Almış olduğum kurbanın vekaletini bana verir misin?
Veriyorum.
Aldım, kabul ettim. Almış olduğun kurbanın vekaletini bana verir misin?
Veriyorum.
Almış olduğun kurbanın vekaletini bana veriyor musun?
Veriyorum.
Aldım, kabul ettim, Allah kabul etsin. Şimdi kurban kesme sırasında.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin inşallah.
Senden et bekliyoruz.
Aynen geliyor. <laughs>
Hadi fotoğraf için. Hazır her şey.
Emir, Emir bak telefona bak.
Tamam mı? Ve burada mıyız?
Ömer nerede?
Buradan çekiyorum.
Rahat rahat. Gülümse bak, fotoğraf çekiyor.
Tamam mı?
Bak şuraya bak.
Gülümse Ömer, oraya bak.
Bir, iki, üç.
Ee, aslında çok şanslı hissediyorum bu sene çünkü biliyorsun Amerika'daydım ve hani dönüşümüzü öyle bir ayarlamışız ki bayramda da hep beraber ailemizle beraber olduk. Çok güzel, hep bir arada olmak yine çok iyi. Umarım her bayramda bir arada oluruz. Ee, güzel para <laughs>
Hasılat ne kadar?
Güzel ya, böyle bin bin beş yüz liraya yakın bence iyi para.
Vekaletleri aldın.
Vekaletleri aldım. Allah kabul etsin inşallah.
Ne diyeceksin bayram için?
Bayram için her şey bayram tadında güzel geçiyor. Allah nice bayramları hep bir arada birlikte geçirmeyi nasip eder.
Çok mutluyum. Allah tekrarını nasip etsin. Allah herkese hep birlikte daima hayırlı bayramlar olsun inşallah. Eskilerle şimdiler tabii ki değişik ama şimdi kendi evlatlarım çoğaldıkça bize de böyle çok güzel olur.
Masraflı mı sana?
Olsun. O göze gözükmüyor, yeter ki olsunlar, çoğalsınlar da.
Merhaba herkese. Az önce ailecek bayramımızı kutladık. Dilerim ki herkese çok mutlu, sevdikleriyle geçirecekleri güzel bir bayram olur. Daha öncesinde deprem yaşadık tabii ki. Fakat e, biraz buruk. Hatta büyüdükçe insan bayramın biraz buruk bir duygu olduğunu anlıyor. Ama yine de sevdiklerimiz yanımızdaysa bizden zengini yok. Tekrardan hepinizin bayramı mübarek olsun.
Hasılat ne kadar?
E, <laughs> üç yüz.
Niye üç yüz ya?
<laughs> Yani bir de annem de verecek. Yani beş yüze tamamlarız.
Merhabalar, bayramınız mübarek olsun.
Kaç para topladın?
beş yüz.
Vallahi mı? Hilal'den çok toplamışsın. <laughs>
Çocuğuz biz de. <laughs> Daha da fazla toplardım da.
Peki böyle bayramlar nasıl?
Olmadı.
Nasıl buluyorsun bayramlar? Hep beraber ailece.
Ailecek olduğumuz için de çok mutlu oluyoruz. Ayrı ayrı da olmuyor. Burada bayram olunca toplanıyoruz ve komşular falan çok iyi oluyor.
Çok güzel geçti. Şu ana kadar her şey çok güzeldi. Umarım nice mutlu bayramlar olur, nice hayırlı bayramlar olur. Toplanıyoruz beraber, güzel şeyler oluyor.
Hasılat ne kadar?
<laughs> dört yüz küsürlerde şu an.
Ya niye herkes ayrı ayrı para topladı? Ben onu anlamadım. <laughs>
<laughs> Herkesin ayrı.
Baba bu bayram yüzün gülecek mi?
Çok gülecek yüzüm oğlum.
<laughs> Ama millet soruyor niye gülmüyor diye ya.
<laughs> Gülüyorum, daha nasıl gülüyorum ben. Gülüyorum oğlum, daha nasıl gülüyorum. Allah'a çok şükürler olsun.
Nasıl? Heh.
Sizler yanımızdasınız. Bayramlar çok güzel geçti. Nice bayramlara.
<laughs> Baba ben video çekerken var ya resmen acı çekiyorsun ya ama bunlar anı olacak baba, o nedenle mecbur çekmem <laughs> lazım.
Tamam kurbanım, ne yapayım ben?
Eskilerle kıyaslayınca nasıl baba?
Eskiden daha güzel oluyordu bayramlar ama şimdi yine de Allah'a çok şükürler olsun.
Yine beraberiz baba bak.
Allah'ın emrine şükürler olsun.
Bak tatile falan gitmiyorum babacığım, her bayram buradayım.
Tamam, sağ ol kurbanım. Nice bayramlar inşallah.
Sen sağ ol babacığım, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum kurbanım. Hadi.
Geldik bir videonun daha sonuna. Hepimizin bayramı mübarek olsun. Allah devletimizi, milletimizi türlü belalardan, afetlerden korusun.
Depremde hayatını kaybeden insanların ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Bir daha o acılar inşallah yaşanmaz. Ailece beraber an olsun diye, bize de kayıt olsun diye böyle bir video çektim arkadaşlar. Belki bizi izleyen arkadaşlarımıza da ilham kaynağı olur. Yani ailelerini ziyaret etmek için, bir araya gelmek için umarım faydalı olmuştur bu videoda. Geleneklerimizi, göreneklerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Sakarya'dayken bu videoyu hazırladım. Güzel bir bayram olsun. Herkesin gönlünce daha nice bayramlara erişebildiği yıllar olsun inşallah. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bayram dileklerinizi yorum olarak bekliyorum. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.